Merhabalar, ben Pot. Videoya hoş geldin. Bugün yeni çıkan Sonic 3 filmi ile alakalı spoilerlı konuşuyoruz. Yeni çıkan diyorum fakat biliyorsunuz ki film ülkemizde bir ay sonra vizyona girdi. Bu maalesef ki Türkiye'deki sinema distribütörleriyle alakalı bir şey fakat bizim buna diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü muhtemelen bizim yönetimle alakalı bir yetkimiz falan da yok yani. O yüzden adamlar daha fazla para kazanacakları zaman filmi vizyona sokuyorlar ve maalesef bunda hiçbir sıkıntı yok ve insanlar da buna tepki göstermiyor. Böyle devam ederse filmleri böyle sömestr için daha fazla para kazanmak için kesinlikle daha geç vizyona sokacaklardır. Fakat bunun konumuzla alakası yok. Bununla alakalı tamamen başka bir video yapmak gerekiyor. O yüzden gelin isterseniz Sonic 3'ü spoilerli bir şekilde inceleyelim. İlk öncelikle ben filme giderken sıfır beklentiyle gittim. Gerçekten ilk fragmanında ne anlatıldığını veya karakterimizin ne yapacağını, baş kötümüzün kim olduğunu falan hiçbir şekilde hatırlamıyordum. Ki bence en güzeli buydu. Çünkü filme sıfır beklentinin bile altında gittim. Ne izleyeceğim hakkında hiçbir fikrim yoktu. Fakat genel olarak Sonic lore'unu bildiğimi bilmenizi isterim. Fakat filmlerle alakalı o kadar da fazla şey bilmiyorum. Sadece filmleri bir kere izlemişimdir muhtemelen ve onun dışında üstüne hiç düşünmemişimdir. Zaten bu filmleri genel olarak çocuklar izlesin diye yapıyorlar. Fakat bizim gibi serinin hayranları, yani en azından oyunların hayranı içinde güzel göndermeler yapıyorlar. Bu filmde de oldukça fazla gönderme vardı biliyorsunuz ki. Gönderme demişken burada filmin After Credits'inden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki filmin After Credits'inde Metal Sonic'i görüyoruz ve burada Metal Sonic'in muhtemelen Dr. Eggman yapımı olduğu kesin gibi bir şey. Çünkü Dr. Eggman her ne kadar filmin sonunda öldürülmüş gibi gözükse de ben kesinlikle öldüğünü düşünmüyorum. Belki de öldürmüşlerdir ve Metal Sonic de tamamen başka bir adamın yaptığı bir şeydir. Sahnenin devamında biliyorsunuz ki Metal Sonic'ten bir sürü ortaya çıkıyordu ve Sonic de bunları yenemeyeceğini anlıyordu ve o sırada kurtarıcımız olarak Amy sahneye dahil oluyordu. Oyun evreninde ben Amy'yi gayet de severim dostlar. Umarım Sonic evreninde, yani film evreninde de bunu gayet güzel bir şekilde yansıtırlar. Çünkü bir sonraki filmin ana odağının mesela bu ikilinin ilişkisi olması falan güzel olabilir konular. İkinci After Credits'imiz de var biliyorsunuz ki. Ben bunu Shorts videosunda bahsetmeyi unutmuşum. Fakat ikinci After Credits'te de Shadow'un yaşadığını ve hala yüzüklerin peşinde olduğunu falan görüyoruz. Muhtemelen dördüncü filmde team up yapmazlar Shadow'la Sonic. Çünkü o kadar da yakın arkadaş olduklarını düşünmüyorum açıkçası. Fakat belki de şaşırtırlar bizi ve bir anda team up yapmaya karar verirler. Orayı bilemiyorum. Biraz da filmdeki aksiyon sahnelerinden bahsetmek istiyorum. Bence filmin başındaki aksiyon sahneleri o kadar da iyi değildi. Fakat filmin sonuna doğru olan Sonic ile Shadow'un birbirleriyle dövüştüğü sahne, orası gerçekten bayağı epikti. Ben o sahneyi gerçekten bayağı sevdim. İşte bu dünyanın bir tarafına gitmeleri falan, mesela bir yumruk atıyor adam, Mısır piramitlerine falan gidiyor. O kısımlar bayağı havalıydı açıkçası. Filmin bir diğer sıkıntısı bence esprileriydi. Bence filmin gayet kötü espri anlayışı vardı. Bazı popüler kültür göndermeleri gayet iyiydi. Mesela İngiltere'de Beatles'ın şu ünlü kapağını canlandırması Sonic'in. Bazı sahnelerdeki espriler iyi olsa da bence filmin genel olarak espri anlayışı gayet kötüydü. Biraz da bu arada Shadow'un hikayesinden bahsetmek istiyorum. Shadow'un hikayesi bence filmde gayet güzel bir şekilde anlatılmış. Biraz özgün bir hikaye yazmışlar. Fakat bence bu özgün hikayede herhangi bir sıkıntı yok. Shadow'un neden böyle aşırı sinirli bir adam olduğunu falan bence güzel vermişler. Özellikle bir çocuk filminden ben bu kalitede bir iş beklememiştim. Fakat filmde genel olarak senaryonun çoğu kısmı bayağı tembelce yazılmıştı. Ha, yine bunun bir çocuk filmi olduğunu da eklemem gerekiyor bu arada. Bu film çocuklar için yapıldığı için bazı sahnelerin öyle çok da üzerine düşünülmeden yazılması biraz saçma olsa da pek de diyebileceğim bir şey olmadığı yerlerden bir tanesi. Özellikle dünyaları yok etme gücü olan şu güç zümrütünün ya da bilmiyorum zümrütün adını hatırlamıyorum. Yeşil zümrütün bu adam tarafından korunması falan bence bayağı kötüydü yani. Keşke filmi 30 dakika daha uzatsalarmış ve filmde şu zümrütün çalınma olayını biraz daha iyi işleselermiş. Sonic böyle ne bileyim gerçekten savaşçılarla kapışsaymış ve en sonunda gerçekten emin olup zümrütü alsaymış daha iyi olabilirmiş. Fakat şunu söylemem gerekiyor. 30 dakika daha uzatsalardı filmde gerçekten bayılabilirdim. Çünkü film gerçekten çok yavaş ilerledi bana kalırsa. Temposunda sıkıntı yoktu. Fakat olan olaylar o kadar da ilgi çekici olmadığı için bence yani film o açıdan da biraz sıkıcıydı. Fakat eğlenceli olması konusunda bir şey demiyorum. Sadece film bazı noktalarda aşırı sıkıcıydı. Biraz da filmdeki oyunculuklardan bahsedelim. Bence Jim Carrey bu arada filmde çok iyi oynamış. Filmde çok iyi saçmalamış daha doğrusu. Saçmalamış derken filmdeki karakterinin çok bir dayanağı olmadığını ve çok da derinliğinin olmadığını bilerek çok iyi bir şekilde karakterini oynamış demeye çalışıyorum bu arada. Hani Jim Carrey'nin oyunculuğuna falan laf etmek gibi bir şey yok. Gerçekten güzel oynamış. Biliyorsunuz ki filmin orijinalinde Shadow'u Keanu Reeves seslendiriyor ve eminim ki çok iyi bir performans sergilemiştir. Fakat ülkemizdeki sinemaların hiçbirinde neredeyse altyazılı gösterim vizyona girmemiş ve bence bu baya kötü bir şey. Özellikle Keanu Reeves'in sesini bayağı duymak isterdim. Fakat filmin dublajı bence orijinalinden genel olarak daha iyi yapılmış. Shadow'un sesi yani Keanu Reeves'i dinlemeyi her ne kadar çok istesem de bence Sonic'in aktörü gayet kötü bir iş çıkartıyor ve filmlerde sesini çok da duymaya tahammül edemiyorum. O yüzden filmleri dublajlı izliyorum. Fakat dublajlısında da bazı karakterler, özellikle Tails, çok kötü iş çıkarmışlar. Onda diyecek bir şey yok. Fakat İkisinin de kendine göre artıları eksileri var denebilir. Ama genel olarak filmdeki oyunculuklar fena değildi. Filmle alakalı pek değil fakat benim genel olarak Sonic serisiyle alakalı sevmediğim bir şey, aynı durum bu arada Godzilla serisinde de geçerli. Çok fazla insan karakter barındırması. Sonic ve yani arkadaşlarının bir şekilde insanlarla takılması okey olabilir. Fakat hikayenin sadece insanlar üzerinde dönmesi bence bayağı sıkıcı oluyor. Bu filmde durumu iyi ki çok fazla olmasa da yine bayağı azaltmışlar.
Bu Wachowski miydi adını hatırlamıyorum. Bu arkadaşımızın rolü geçen filmlere göre bayağı bir azaltılmış ve ben bu duruma bayağı sevindim. Zaten bir noktadan sonra artık Sonic'in bir ekibi olduğu için onların rolü de bir zahmet azalacaktı. Fakat diğer filmlerde dediğim gibi bence çok fazla rolleri vardı. Aynı durum bu arada Transformers'ta da oluyor bence. Transformers'taki en azından One filminde bu durumu biraz çözdüler. Fakat orada da çok fazla insan karakteri oluyor. Bu durum maalesef beni hiç de memnun etmiyor. Bence insan karakterlerin olmadığı bir evrende pek de insan karakterlere gerek yok. Tabii ki izleyicinin empati kurması için olumlu bir şey olabilir. Fakat çok da gerek yok. Filmdeki CGI kalitesi de bence önceki filmlere göre bayağı arttırılmış ve gayet iyi bir iş çıkarmışlar bence. Ben o kadar da CGI ile alakalı aşırı gözüme batan kısım göremedim. Yani benim filmle alakalı görüşlerim genel olarak bu şekildeydi. Siz de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. O zaman şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.